Güneşe çıkacaksanız ön sevişme yaşıyormuşsunuz gibi davranın falan.
Lütfen. Böyle değil mi? Böbreklerinizde hasar riski varsa aman diyeyim. Yani işte sitrik asit de bağırsak motilitesini düzenler. O zaman magnezyum sitrat alalım. Limon ya abi. Celal Şengör duruşu yaptım, fark ettin mi? Merhaba.
Abi ne haber?
İyi abi, seni sormalı.
Güzel. Alıştın artık programı açmaya.
Aynen.
Çok güzel bir şekilde açıyorsun. Bugün daha sakin, daha bilindik bir konu konuşacağız. Hani gündem, her zaman gündemde olan bir şey aslında.
Hı hı.
Hani anlık gündemde değil de çok bilinen bir şey. Magnezyum mevzusu.
Abi bu konuyu çok seviyorum. Bu konuyu çok seviyorum çünkü
Bu konuyu sevme sebebin eczacı olman mı? <laughs> Yoksa başka bir sebebi var mı?
kısmen eczacılıkla ilgili herkesin yorum yaptığı bir konu olması en çok sevme sebeplerinden bir tanesi ve %90'ının maalesef yanlış yorum yapması. Yani konunun çok büyük enteresanlığı var. Yani başlayacağım birazdan sen sor.
<laughs> İyi, hadi bakalım.
Vallahi bir anda konuya girdim.
Tamam. Şimdi öncelikle şunu sorayım. Magnezyum elementi diyelim buna.
Hı hı.
Tabii ki bunun takviyeler haline getirilmiş hallerinde kullanıyoruz dönem dönem hayatımızda. Birincisi magnezyum temel olarak nedir ve ne işe yarar? Onu bir senden alayım.
Magnezyum bir kofaktör. Kofaktör nedir?
Kofaktör ne abi?
Kofaktör şudur. Vücudunuzda bazı enzimler, bazı proteinler ve bazı çalışma yolakları çalışmak için ufak tefek minerallere, amino asitlere ihtiyaç duyarlar. Bunlardan bir tanesi magnezyum. Vücuttaki bazı yollarda. Ne bu yollar? Mesela D vitamininin öncül D vitamininden D vitaminine dönüşmesi. Mesela burada bir yolakta magnezyuma ihtiyaç duyuyor. Magnezyum bağlanıyor. Sonucunda D vitamini sentezleniyor. Böyle ufak tefek yollara müdahale eden ajanlar diyebilirim.
Yani vücudun o materyali doğru alıp kullanabilmesi için reaksiyona giren bir madde gibi mi?
Kofaktörler çok önemli. Evet. O işlemin gerçekleşmesi için kofaktöre ihtiyacım var.
Anladım.
Yani o işlem, yani burada bu arada gerçekten D vitamini metabolizmasında magnezyum var.
Tamam.
Provitamin D'nin D vitaminine dönüşmesi ki öncül D vitamini, D vitamini böyle bir sürü arada işlem oluyor. Onların bir tanesi de magnezyum var. O magnezyumu almazsan bu işlem olmuyor.
Ha, bunu daha önce zaten işte güneşten D vitamini alınır mı muhabbetinde konuşmuştuk.
Evet.
Hep bir güneş ışığı bir de magnezyum o zaman o D vitamininin vücuda yararlılığı için gerek.
Tabii gerekiyor. Magnezyum var, güneş ışığını alma. Ama mesela orada şey var. Güneş ışığıyla ilgili şunu da söyleyeyim. Güneş ışığını böyle yazın çıkıp işte bronzlaşana kadar güneşlenme gibi düşünüyor. Hayır, bu da yeterli bir güneş ışığı.
Peki şey doğru mu? Hazır <laughs> yeri gelmişken sorayım. Güneş ışığını işte şu kol içlerimize almalıyız falan filan gibi bir muhabbet vardı. <laughs> Doğru mu, hurafe mi o?
Ya teknik olarak doğru. Şimdi ama yani burada hep şöyle bir şey oluyor ya. Şimdi magnezyumda da bunu konuşacağız. Bir şey teknik olarak doğru olması bazen şey yapmıyor. O zaman şöyle söyleyeyim. Ben izlenmeyi arttırayım biraz. Kol içinize ve boyun bölgenize almalısınız.
Ama öyle mi? Ya burada mantık şu. İnce dokudan daha hızlı geçer. Doğru, tamam, okey. Ama ince dokudan ne kadar geçireceğim? Böyle mi gezeceğim? Böyle bir şey mümkün değil yani. <laughs> Bizim pratiği de çok önemli. Aslında bizim bazen az izlenmemizin, bazen böyle sıkıcı olmasının bu konuların sebebi bu. Çünkü mecburen doğruyu veriyorsun. Yani ben de çok onları söylemek isterim ama hayat kalitenizi yükseltmek istiyorsanız doğru olanı ben söylemek isterim size.
O zaman ben izlenmeyi arttırmak için bir öneride bulayım. Güneşe çıkacaksanız ön sevişme yaşıyormuşsunuz gibi davranın falan.
Lütfen. Böyle değil mi?
<laughs> Boyunlar, kollar.
Böyle açın böyle.
<chuckles>
Bugün hava sıcak. Ben de böyle açtım.
Peki dedin ya bazı magnezyum vücuttaki bazı yolaklarda ya da işte sistematik olarak işe yarayan noktalar var.
Hı.
Bu önemli olan hastalık ya da organsal şeyler nedir magnezyumun özellikle katkı sağladığı?
Abi kas kasılmalarında çok etkili. Ben tam burada şöyle 4 başlık atayım.
Hı hı.
Şimdi birincisi kas kasılmaları. İkincisi D vitamini metabolizması. Üçüncüsü migren. %99 biliyoruz bu yola. Böyle bilemediğimiz hala bazı kısımlar var ama migren ataklarında çok etkili. Dördüncüsü de düz kasların spazmının giderilmesi. Aslında bunu kas kasılmasını inceleyebiliriz ama bunları da şöyle açayım. Tekrar böyle birin yanına koyarak gideyim. Burada şimdi kas kasılmalarında çizgili kaslar ve düz kaslarımız var bizim. Çizgili kaslar bu hareket ettirdiğimiz kaslar.
Hı hı.
Normal bizim kontrol edebildiğimiz. Bir de düz kaslarımız var. Mide, bağırsak gibi. Kalp bunlardan biri değil. Biyoloji dersini çok uzatmayayım. <laughs> Ama düz kaslarımızın istemsiz kasılması, işte bağırsak motilitesi, bağırsak hareketliliğinde sorunlar yaratabiliyorken çizgili kaslarımızın aşırı kasılması kramp gibi sonuçlar doğurabiliyor. O yüzden magnezyumunuzu düzenli alırsanız, eksiklik olmazsa özellikle sporcular ve atıyorum 40 yaşın üzerinde hareketsiz hayatı olanlarda bu kas krampları minimuma iner. Kas krampları için magnezyum birebirdir. İkincisi D vitamini metabolizması. D vitamininin vücutta çok önemli yerlerde görevleri var. Birincisi D vitamini düzenli alırsanız akciğer enfeksiyonlarına karşı dirençli hale gelirsiniz. Akciğer enfeksiyonları geçiren kişilerde yüklü D vitamini veriliyor. Çünkü acayip iyileştiriyor. Yani inanılmaz bir destekleyici D vitamini. Aklınızda olsun. Ve üçüncüsü D vitamininden dolayı kalsiyum. Kalsiyum kemiklerinizde çok önemli. D vitamini de bunu düzenliyor. Kemiklerinizin güçlü kalmasını sağlıyor. O yüzden aslında magnezyumla D vitamini, D vitaminiyle de kalsiyumu düzenlemiş oluyorsunuz. Bu da çok önemli ve son olarak burada deminki düz kas mevzusundan çok kramplarınız var, mide bağırsak sisteminiz berbat. Böyle sürekli bir gaz şikayetiniz var, sancınız var. Bu sizin o bağırsaklarınızı kontrol edemediğiniz kaslarınızla ilgili olabilir. Magnezyumunuzu mutlaka alın. Bu şikayetlerinizi azaltacak. Migrene sonra girecek.
Peki şimdi 4 tane konu başlığı saydın ya, bir piyasada da bir sürü magnezyum var çeşit çeşit farklı isimlerde.
Hı?
Bu yüzden mi yani bu 4 konuya hakim olan magnezyum, hangi magnezyumu kullanacağız abi?
Çok mu izlenelim?
<laughs> Yani çok izlenmek güzel.
Çok izleneceksek evet, şimdi size kramp için doğru magnezyumu öneriyorum.
Bir başlık ver, sonra açıklamasını yap.
Yok böyle bir şey.
Hadi bakalım.
Yani şöyle bir şey var.
Nasıl bir şey var?
Şimdi bu türler neler? Önce onları konuşalım.
Evet.
Magnezyum sitrat, biglisinat, taurat, oksit, birkaç tane daha form var. Unutmuş olabilirim arada. Şimdi bunların temel görevi şu. Bu defa bunlar ne? Bunlar tuz abi. Tuz dediğimizde de aklımıza sofra tuzu gelmesin. Tuz kimyasal bir terim aslında. Bir şeyin tuz haline getirilmesini kabaca başka bir şeyle birleşerek oluşturduğu yeni bir yapı olarak düşünebilirsin. Burada mesela magnezyum sitrik asitle bir tuz oluşturuyor. Magnezyum sitrata dönüşüyor aslında. İşte iki tane glisinat ki Latince'de bi 2 demektir. Magnezyum bisglisinat oluyor. İki tane glisinle birleşmiş magnezyum demek aslında bu. Glisin de bir amino asit. Normalde bu sitrik asit ve glisinin yaptığı bazı görevler var. Mesela glisin uyku yolağında çok önemli. İyi uyku sağlamamızda glisin amino asidi çok önemli. Şimdi teoride şöyle bir iddiada bulunuyorlar. Diyorlar ki magnezyum bisglisinat alırsanız iyi uyursunuz. Yani çok iyi düşünmüşsünüz.
Kime göre, neye göre?
Doğru. Magnezyum işte glisine ayrılacak. Buradan da iyi uyku sağlayacak. Doğru. Bisglisinat alabilirsiniz bunun için. Ama bunun için kanıtlanmış hiçbir klinik çalışma yok. Yani bazı review'lar var bunlarla ilgili. Bazı ön çalışmalar var buna faydalı olabildiğine dair. Ama net bir şekilde abi bir tanesi %10 etkili uykuda, bir tanesi %90 etkili gibi aralarda farklar yok. Bunu şöyle bir grafik yapayım. Bence sen o işi halledersin. Şöyle bir grafik yaptığımızı varsayalım.
Hadi bakalım.
Uyku için diyelim magnezyum sitrat formu %40 faydalı. İşte bisglisinat formu %55 faydalı. Malat formu %45 faydalı. Şimdi bu aradaki minimal farklılıklar çok hissedilebilir farklılıklar değil. O yüzden özellikle firmaların kendi ürünlerini sattırmak için koydukları bence müthiş bir reklam. En iyi reklam başarılarından bir tanesi bence. Çünkü teoride doğru mu? Teoride çok doğru. Yani işte sitrik asit de bağırsak motilitesini düzenler. O zaman magnezyum sitrat alalım. Limon ye abi. Ya limon ye.
<laughs> Daha basit. Yani mantıken doğru gibi görünen şeyi alıp direkt kapitalist dünyada pazarlamaya sunmuşlar.
Yani aynen öyle. Kesinlikle. Ha magnezyumunu al bak. Ben bu konuda hastalarıma
Sen ne önerirsin? Ha, yani hangi içerik o zaman?
hepsinin bir arada bulundukları. Yani çünkü tam anlamıyla yani elimizde %100 budur dediğimiz klinik çalışmalar yok. Yani yarın bir gün bir çalışma olur. Benim bu söylediğimi der ki ya Talha bak işte bisglisinat gördün mü? Şu dokuya daha iyi geçiyormuş.
Sonuçlanmış bir şey olmadığı için bunları söylüyorsun.
Evet. Bu tabii sonuçlanmış bir şey olmadığı için bunları söylüyorum. Yani sonuçta bilim progresiftir. Bunu bana der ki ya Talha bak gördün mü? Ben seve seve kabul ederim bu iddiayı kaybetmeyi ama günümüzdeki elimizdeki veriler bu konuda yapılan çalışmalar bunların yetersiz olduğunu söylüyor.
Burada yapılacak şey şu: birden fazla tuzunu içersin. Çünkü şimdi biz ne kadar da olsa bilemiyoruz ya dokulara tam anlamıyla %100 olarak ne kadar dağıldığını.
Evet.
Abi her bir formundan alın. Bütün dokulara eşit oranda dağılsın. Bir de çok ince bir trik söyleyeceğim. Eğer magnezyumunuz uykuya faydalı olsun istiyorsanız uykuya yakın alın. Sıkı çizgili kaslarınıza faydalı olsun istiyorsanız sabah saatlerinde alın. Çünkü metabolize olduktan sonra vücudunuzda olduğu saatte yaptığınız işlerle doğrudan bağlantılıdır. Çünkü uyuyacaksın biraz sonra. Metabolize olduğunda artık o işe daha çok yardımcı olacak. Çünkü kasların da rahatlayacak bu konuda. Bu da uykuya yardımcıdır. Sabahları alırsan gün içerisinde koşturmadasın. Burada kramplar, şunlar bunlar seni geri tutmaz. Daha enerjik hissedersin. Sabahları alırsan daha çok enerjik hissedersin. Akşamları alırsan daha iyi uyursun.
Süper. Son bir soru soracağım.
Lütfen.
Tamamen benim cahilliğim.
Tamam.
Tuz diye anlattın ya bu magnezyum mevzularında.
Hı hı.
Epsom tuzu diye de bir şey var.
Hı hı.
Bu onunla alakalı bir tuz çeşidi midir yoksa çok apayrı bir şey mi?
Bilmiyorum. Yani bakmam lazım.
<laughs>
Epsom tuzunun ne olduğunu bilmiyorum ama şunu söyleyeyim sadece.
İngiliz tuzu diye de geçiyormuş galiba.
Abi tuzlarla ilgili şöyle bir şey var. Bu bahsettiğin tuzu genel olarak biliyorum. İçeriğini bilmiyorum. Şunu söyleyeceğim sadece. Bir de piyasada Schüssler tuzları var. Duydun mu daha önce?
Yok, duymadım. Onu da ben bilmiyorum. <chuckles>
Schüssler tuzları var. Bunu da çok mesela kullanırlar. Sadece şunu söyleyeceğim. Çok dikkatli kullanmanız gereken tuzlar bunlar. Normalde tuzlar iki mineralin kombinasyonundan oluştuğu için normal şartlar altında bizim kimyasal tuz diye atfettiğimiz şeyler.
Hı hı.
Bunlar böbrekten elimine oluyorlar. Böbrekte de aşırı yüklenmeye sebep olabiliyorlar. O yüzden selenyum alacaksanız selenyumun eğer sen bir Schüssler tuzu şeklinde başka başka minerallerle bir araya getirilmiş tuzunu alırsan böbreklerini mahvedebilirsin. Güzelce bitkisel kapsüllere kapsüllenmiş selenyum alman senin açından daha güvenli. Bu diğer minerallerde de aynı şekilde böyle işliyor. Çünkü aşırı bir pazarlama var. Bazen hastalar beğenmiyorlar. Ben böyle istedikleri cevabı vermiyorum. Hastalar beğenmiyorlar. Ya benim akşam yatınca da vicdanım rahat etmez. Ya çünkü oturdum, yattım, şu Schüssler tuzunu verdim. Abi babasını alıyor. Ya babasının böbrek hastası olup olmadığını bilmiyorsun.
Bilmiyoruz. Evet.
Bilmiyorsun. Yani bu şu demek değil. Ben sorumluluk almıyorum demek değil. Hayır, en güvenlisini veriyorum. Ve de işe yarayanını vermeye çalışıyorum. Bu ben derken bir eczacı olarak aslında cevapladım bunu. Talha olarak değil. Eczacılar bunu yapıyorlar. O yüzden bunlara çok dikkat etmek gerekiyor. Epsom tuzuna da çok dikkat edin. Böbreklerinizde hasar riski varsa aman diyeyim lütfen.
Ya bizdeki mevzu şuydu. Epsom tuzunu normal tuz zannedip makarnaya koyduk.
Çok güzel.
<laughs> Tatsız tuzsuz bir şey oldu bu arada yani.
Evet.
Neyliydi abi makarna?
Yok, sade makarnaydı. O yüzden ne?
Bu kadar çok bilgi anlattım ya bak, Celal Şengör duruşu yaptım, fark ettin mi? Kendimi şey sandım, Celal Hoca sandım.
O zaman Celal Hoca'ya da selam çakarak bu programı, bu bölümü bitirelim.
Evet.
Ne yapıyorlar efendim bizi izleyenler?
Teşekkür ediyorum. Bizi izleyenler takip etmeyi, beğendiyse merak ettiklerini sormayı ve videoya bir like atmayı unutmuyorlar. Teşekkür ediyorum hepsine buradan.
Bize teşekkür ediyoruz. Yepyeni konularla her hafta karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.